Sual. Çıplak ayakla namaz kılınabilir mi? Cevap. Resulullah ve eshabı kiram, namazlarını nalını şerifleriyle kılardı. Nalın, altı deri olan ayakkabı demektir. Tergibüs Salat da diyor ki, çıplak ayakla namazda oturan adamın, sağ elini geriye uzatarak ayağının altını örtmesi lazımdır denildi. Çünkü, her zaman, çıplak ayağının altını müminlere göstermek edepsizlik olur. Namaz içinde ise daha çirkin olur. Bazı alimler de namaz arasında eliyle çıplak ayağını örtmemelidir. Çünkü namazda otururken elleri uyluklar üzerine koymak sünnettir. Arkada olanın da kendi kucağına bakması sünnettir. Her ikisi sünnete göre oturunca edepsizlik olmaz dedi. Görülüyor ki otururken eliyle ayağını örtmemeli diyen alimlere göre de ayağın açık olması edepsizliktir. Ancak, otururken, eli uyluklardan ayırmak mekruh olduğundan, ayağın açık olması mekruhluğunu gidermek için, ikinci bir mekruh işlememelidir. Arkadaki kucağına bakarsa, edepsizlikten kurtulur demişlerdir. Halebi Kebir, de yazıldığı gibi, ayakta, rüküda, secdelerde ve otururken, elleri sünnet olduğu gibi koymamak mekruhtur. Merakıl felah da, namazın mekruhlarına başlarken, Halebi, de, de mekruhların sonunda, vacibi ve sünneti terk etmek mekruhtur. Bunun için erkeklerin secdede, çıplak ayağını örtmesi mekruh olur, demesi de, bu sebeptendir. Bihsitül fetava, her fetvasında, fıkıh kitaplarından delil gösterdiği halde, buradaki yanlış fetvasına gösterememiş, delil yerini açık bırakmıştır. İbni Abidin namazın mekruhları sonunda buyuruyor ki, namazı, nalın veya mest ile kılmak, çıplak ayakla kılmaktan eftaldir. Böylece, Yahudilere uyulmamış olur. Hadisi şerifte, Yahudilere benzememek için namazları, nalın ile kılınız buyuruldu. Resulullah ve eshabı kiram, sokakta giydikleri alın ile kılarlardı. Nalınları temiz idi ve mescidi nebi kum döşeliydi. Kirli nalınla girilmezdi. Necaset bulaşmış ayakkabı ile mescide girilmez. Çorap giyerek bu sünnet yerine getirilir. Çorabı da pis olan veya hiç olmayan, namazı topuk kemiklerine kadar uzun entari ile kılması iyi olur. Ayaklar örtülü kılınan namazın çok sevap olduğu, Halebi, Berika ve Hadika kitaplarında da yazılıdır. Müslüman olmayanlar, kiliselerinde başı açık ayağı çıplak tapınıyor, onlar gibi, medeni ibadet etmeli diyerek, başı açık ayağı çıplak kılmak, yükseğe secde etmek ve emri altında olanları böyle kılmağa zorlamak caiz değildir. İbadetlerde, kafirlere benzemek mekruhtur. İslamiyetin istediği şekli beğenmeyen ise, kafir olur. Tam İlmihal sayfa 236. Kaynak. Dinimizislam.com